O halde nafileleri güzel kılar. Sünneti daha güzel kılar. Sünneti güzel kılan, farzı daha güzel kılar.
Tabii tabii.
Ramazan-ı Şerif'in dışında oruç tutan bir adamla Ramazan'da tutan bir değil. Yani gene yemekten, içmekten, her şeyden çekiliyor. Ama o Ramazan'ın bereketi, o farziyetin onun üzerine yüklediği mesuliyet Ramazan'da, Ramazan dışındaki isterse kaza olsun. O kadar ağır değil. Ramazan dışındaki. Çünkü adam ne diyor? Bozulsa da bir gün kaza ederim.
Doğru.
Ramazan'da diye mi öyle bozulsa? Var 61 gün orada.
Ya.
<laughs>
Efendim bu namazların müstahapları güzel kılanın efendim sünnetleri daha güzel kılar, sünnetleri güzel kılan farzları daha güzel kılardaki o güzel kılma sadece sureti bir şey değil mi?
Sevabı büyük, cezası da büyük.
Yok efendim, yalnız suret değil. Aslında suretten ağır burada manadır. Çünkü nafileyi demin dediğimiz gibi kişi, insan, mümin kendi reyi ile, kendi emriyle yapıyor. Burada Rabbinin veya peygamberin emrini daha güzel yapma düşüncesi yok. Sadece farzları, vacipleri, sünnetleri daha güzel yerine getirme, değil mi? Hali var. Ama ben bununla bir Rabbimin veya peygamberimin emrini, bir sünnetini yerine getiriyorum mülahazası yok.
Yok.
Halbuki sünneti kılarken sanki peygamberinin arkasında, sanki peygamberinin yaptığını yapıyor, o sünnetle beraber peygamberini hatırlıyor, bunu peygamberim yapmış idi diyor. Farzı yaparken de bu Allah-u Teala'nın emridir. Bunu benden Rabbim istiyor. Şu anda ben Rabbimin emrini yapmakla meşgulüm. Yani kişinin Rabbinin emrini yapmakla meşgul olmasının vereceği haz başkasında olmaz tabii efendim. Yani düşünün, en büyük bir kumandan, bir genelkurmay başkanı bir askeri diyor ki, yavrum var orada 50 kişi, 100 kişi, sen şuradan şu işi şunu yap ya oradan bana sen bir çay getir.
Bu işe.
O adam çay getirirken o uçuyor ya havada ya. Kumandana çay getiriyor genelkurmay başkanına.
Ama kendine çay getirirken öyle değil o. <laughs> Değil mi? Kendine çay getirirken. Yahut yüzbaşının çayı da o kadar değil. O hepsine olacak.
Makamın büyüklüğü efendim emrin de kıymetini artırıyor o zaman.
Elbette. Muhakkak efendim. Zaten demin de ne diyordu? Kelime-i tayyibenin bu kadar fazileti söyleyenin derecesine göredir. Kimi dilinin ucundan söyler, La ilahe illallah der. Kimi de hakikaten La ilahe illallah dediği zaman bütün dünyayı, belki ahireti dahi unutur da ne der? Allah'tan başka mabut yok.
La mevzu değil.
Ya. Onun için dilimizin sureti kadar manası da güzeldir. İçi de güzeldir. Zahiri kadar batını da güzeldir. Yarın unutmazsanız onu konuşalım.
Evet. La ilahe illallah.
Yok. Zahiri güzellik ve batını güzelliği konuşalım.
Peki efendim.
İkisi karışmasın kelime-i tayyibeyle. Sünnet ne demektir? Sünnet.
Peygamberin yaptığı, yapın dedikleri. Görüp de men etmedikleri.
Bu bir. İki. <laughs> Sünnet ne demektir? Yani sünnet kaç manaya gelir? Şimdi bir manayı tamam. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kavli, fiili, takriri. Değil mi? Birisi bu.
Din.
İkinci manası?
Hiç Çin'e
Hadiste, ayet-i kerimede Allah-u Teala, Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyuruyor ki, Kur'an'da, kitapta böyle buyuruyor. Sünnette, sünnet dendiği zaman orada sünnet ne oluyor? Ha, gene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri, fiilleri. Ama kitap ve sünnet dendiği zaman, kitap ve sünnet dendiği zaman
kitap Allah'ın emri, sünnet Peygamberin emri.
Peygamberin emri oluyor. Başka sünnet dendiği zaman
Yaptı.
sünnet,
Herkese ait sünneti.
diyelim ki Cuma İslam'ın şiarıdır, sünnetidir. Cemaat İslam'ın şiarıdır, sünnetidir. İslam dininin esasındandır. Yani
Ezan,
şeriat bir manada sünnet demek. Şeriat bir manada sünnet demek. Çünkü sünnetin lügattaki manası gidilen yol demektir. Bu yol kötü de olsa sünnettir. İyi de olsa sünnettir. Biz dini olarak, istilahı mana olarak iyisini aldık. Yoksa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki men senne sünneten haseneten felehu ecruha ve ecru men amile biha ve men senne sünneten seyyiyeten felehu vizruha ve vizru men amile biha ila yevmil kıyamet. Bir kimse İslam'da güzel bir çığır açsa, çığır, yol, onun sevabını aldığı gibi kıyamete kadar onunla amel edenlerin sevabı kadar da sevap alır. Tersine bir kimse kötü bir çığır açsa ve men senne sünneten seyyiyeten, kötü bir sünnet, kötü bir yol, kötü bir çığır, sünnet gene kullanılıyor. Ha, onun günahını aldığı gibi kıyamete kadar o günahı işleyenleri kadar da günah alır. O açar.
Akibi gomarane, devam ettiği gibi meyane, devam ettiği müddetçe alır.
O halde camiye bir tane halı koyan, bir seccade koyan kimse üzerinde namaz kılındığı müddetçe sevap alır. Ya.
Evet. Öbürleri de öyle.
Efendim az önce okumuş olduğunuz mektup.